Ne yapıyoruz bugün ki?
Alaçatı kurabiyesi yapıyoruz.
Oo, merak ettim.
Evet, gerçek damla sakızıyla.
Kurabiye biliyorum ama. Ha, damla sakızlı. E tamam, ne duruyoruz?
Evet, gerçek damla sakızıyla.
Hadi gidelim o zaman.
Haydi mutfağa.
Haydi. Serapcığım sendeyiz.
Evet, şimdi o zaman önce malzeme listemize bir göz atalım.
Tamam.
Ee, iki yüz elli gram tereyağımız var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var.
Evet.
Ee, bir çay bardağı nişastamız var.
Tamam.
Ee, bir çay bardağı böyle ince kıyılmış fındığımız var.
Peki.
Bir tane yumurtamız var. Aa, şeyimiz yok. Şeker, pudra şekerimiz yok.
Şu ne peki?
Ayşin.
Oradaki beyaz.
Bu nişasta. Unumuz var. üç buçuk üç bardak su bardağı unumuz var.
Tamam.
Hamur kabartma tozumuz, şekerli vanilyamız var. Ve damla sakızımız var. Orijinal.
E damla sakızı varsa vanilya, vanilini niye koyuyoruz?
Olmayanlar koyabilir diye. Eğer damla sakızınız yoksa e, damla sakızlı vanilin koyabilirsiniz. Daha böyle aroma verebilir.
Neyimiz,
Ama bizim e, şu anda pudra şekerimiz eksik.
neyimiz yok? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gidip alayım.
Yok. Hayır, aa, hayır alma.
Nasıl?
Şekerden pudra şekeri yapabiliriz.
Öyle mi?
Gel göstereyim.
Nasıl?
Bak Ayşincim, burada bu şekilde kendimiz yapabiliyoruz pudra şekerimizi.
Öğüteceksin ha?
Evet, öğüteceğim.
Kendi değirmeni var, şuna bak.
Aynen. Bunun kapağını bulamadım. Kapağını. Evet. Gördün mü Ayşincim?
Aa Serap, ne büyük rahatlık bu ya.
Al sana pudra şekeri.
Evet, şeker. <laughs> Çok güzel.
Pudra şekeri olmayanlar evde böyle bir makineleri varsa yapabilirler.
Süper.
Oda sıcaklığında erimiş olacak tereyağımız. Bu zaten dışarıda olduğu için eridi.
Bayağı bir erimiş. Çok erimiş.
Hava çok sıcak.
Çok.
Hava çok sıcak olduğu için ister istemez yani bir on beş dakikada eriyor. Bırak, kapat.
Ama bu bizim işimize yarar değil mi erimişliği? Böyle yumuşak olması.
Aç. Ee, sıvı yağını atıyoruz. Sonra yumurtasını kıracağız. Ve bunu güzelce önce yağları, yumurtayı birbirine yedireceğiz. Evet, yağ, yumurta, sıvı yağ kıvamını aldı. Kıvam bu şekilde olmalı. Sonra içine pudra şekerini ilave edeceğim. Nişastasını ilave edeceğim. Ve tekrar karıştırma yapacağım.
Tamam.
Şimdi vanilyasını ve damla sakızını ilave ediyoruz.
Hı.
Şimdi Ayşin'cim ununu ilave edeceğim.
üç su bardağı.
üç su bardağı ama biz kontrollü ilave yapıyoruz. Birazcık kalacak.
He, değil mi? C- birazcık cıvık mı olması lazım?
Aynen. Biliyorsun e, e, havaların şartlarından dolayı kıvam bazen şey olmayabilir, tutmayabiliyor.
Tamam.
Arkasından da e, fındığımızı ilave edeceğiz.
Bunlar da ipuçları.
Evet. Şimdi cevizini ilave, e, fındığını ilave ediyorum. Pardon.
Hı hı.
Ayşin'cim e, hava çok sıcak olduğu için, yağımız da çok eridiği için üç bardak demiştim ama yarım bardak daha ilave, yarım bir tık üstü ilave etmek zorundayım unla.
Un, ha, cıvı- bir göstersene cıvıklığını.
Evet. Bakın toparlamadı.
Ha, elimizle şekil veremeyeceğimiz kadar cıvık o zaman.
Hayır, veremeyeceğim. Aynen. Bunu e, döktükten sonra yoğurup biraz bir yarım saat dolapta, buzdolabında bekleteceğim.
Yarım saat, tamam.
Aynen.
Evet.
Ayşin'cim e, bir hava sıcak olduğu için, yağ çok eridiği için bir bardak daha un ilave etmek zorunda kaldım. E, ben bunu yoğurduktan sonra bir yarım saat buzdolabında bekleteceğim kendine gelmesi için hamurun.
O zaman kolay şekil alır, değil mi?
Aynen aynen öyle. Tamam, şu an hazır bu. Şimdi buzdolabından çıkardım kurabiyemizi. E, ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz.
Fırınımızı ne yaptık? Açtık mı?
Fırınımızı açtık ısınma devresinde. yüz seksen derecede.
Tamam, sıcak fırına konacak.
Aynen bu şekilde.
Ah.
Tamam, yeter.
Hmm.
Evet, nasıl buldun Ayşin'cim?
Bu çok güzel. Çok güzel. Bayıldım.